Sevgili dostlar, yeni hikayemize hoş geldiniz. Videoların daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için etkileşim almak oldukça önemli. Bu yüzden dinledikten sonra beğenip nokta dahi olsa yorum yaparsanız emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Destek olan dostlara teşekkür ederim sevgilerle. Merhaba, size uzun zaman hayatımı mahveden ve zor kurtulduğum bir olayı anlatmak istiyorum. Benim adım Fatih, İstanbul'da yaşıyorum. Bu olay başıma üniversite yıllarımda geldi. Üniversiteyi İstanbul'da okudum ve çok güzel bir arkadaş ortamım vardı. Her yere beraber gider, hep birlikte eğlenirdik. İçimizden biri olan Duygu bir çocuktan hoşlanıyordu. Adı Özkan'dı. Bu çocuk fakültenin havalı tiplerindendi ve asla Duygu'ya bakmazdı. Duygu da bunun farkındaydı ama hala bir ümit diyordu. Beni çok sever ve yakın görürdü. Bu yüzden sürekli dertleşirdik. Nerede fırsat bulsa bana çocuğu ne kadar sevdiğini anlatırdı. Ben ne kadar bu sevda sana çıkmaz sokak desem de olsun ben bu sokakta kaybolmaya razıyım der, gülerdik. Günler böyle geçiyordu. Bir sabah kampüste beni kenara çekip bir şey söyledi. Bugün öğleden sonra seninle işimiz var, kimseye söz verme. Otoparkta buluşalım dedi. Nereye gideceğiz dedim. Boş ver, çıkınca konuşuruz dedi ve derse girdik. Öğleden sonra arabasıyla beni bir yere götürdü. Hiç bilmediğim bir semtte, kenar bir mahallede yıkık dökük bir eve geldik. Burası neresi dedim. Boş ver gel dedi. Kızım bırak bu gizemi dedim. Ama cevap vermedi ve arabadan indik. Belli ki kafasında bir şey vardı. O köhne evin kapısını çaldı. Kapıyı eli yüzü örtülü kara çarşaflı bir kadın açtı. Dudu'ya gelmiştik dedi. Kadın hiç konuşmadan eliyle içeri geçmemizi işaret etti. Eve girdik. İçerisi çok kötü kokuyordu. Kadın bize bir oda gösterdi, eliyle işaret ederek yönlendirdi. Biz odaya girdik. Koltuk yoktu, yerlerde minderler vardı. Bir köşeye geçip oturduk. Ben Duygu'ya ne işler çeviriyorsun dedim. Sus şimdi dedi. Biraz sonra odaya simsiyah kıyafetli, gözleri sürmeli, eli yüzü kırış kırış, tuhaf görünümlü bir kadın girdi. Hoş geldiniz dedi. Hoş bulduk dedik. Neden geldiniz, çocuğunuz mu olmuyor dedi. Ben gülmeye başladım. Duygu, yok Dudu. O benim sevgilim değil, arkadaşım. Ben fal baktırmak istiyorum dedi.
Dudu denen kadın benim gülüşümden rahatsız olmuş, bana dik dik bakıyordu. Bir iki saniye gözünü ayırmadı. Daha sonra arkaya doğru seslenip kahve yapın, fal bakacağım dedi. Aklındakine neden geldin kızım diye sordu. Duygu, geleceğe dair bir şeyler öğrenmek istiyorum. Aklımda biri var, onunla geleceğim kesişecek mi diye merak ediyorum, dedi. Biraz sonra kahve geldi. Yine o eli yüzü örtülü kara çarşaflı kadın getirmişti kahveyi. Bana kahve yapmamışlardı. Biraz bozulsam da pek renk vermedim. Kadın ara ara bana bakıyor, göz ucuyla beni süzüyordu. Duygu kahvesini bitirdi, ters çevirip kadının önüne koydu. Ama kadın soğumasını beklemeden fincanı hemen kaldırıp bakmaya başladı. Hareketleri bir tuhaftı, derin derin nefesler alıyor, fincanın içine bakıp şaşırıyordu. Ben bir ara kapıya doğru baktım. O çarşaflı kadın bana bakıyordu. Benim baktığımı görünce kapıdan uzaklaştı. O da bir tuhaftı. İçimden Allah'ım burası nasıl bir yer diyordum ki, fal bakan kadın bir anda kafasını hızlıca çevirip bana baktı. Bir tuhaf oldum. Kadın sonra tekrar fincana baktı. Sanki düşünce okuyordu. Fincana bakıp konuşmaya başladı. Bak güzel kız, bu çocuk zengin bir ailenin çocuğu. Sen orta sınıf bir ailenin çocuğusun. Hatta ailem bile diyemem. Seni evlat edinmişler. Senin gerçek ailen hayatta değil. Zaten bunu sen de biliyorsun dedi. Biz şaşkınlıkla kadını dinliyorduk. Duygu bebekken ailesiyle trafik kazası geçirmişti. Herkesin öldüğü o kazadan Duygu sağ çıkmıştı. Daha sonra onu kimsesizler yurduna vermişler. Biraz büyüdüğünde bir aile onu evlat edinmiş ve yanlarına almıştı. Duygu, onları gerçek anne ve babası gibi seviyordu. Bu hikayeyi pek az kişi bilirdi. Ama kadın bunu nasıl bilmişti? Daha sonra kadın konuşmaya devam etti. Okulun az kalmış, devam et bitir. Emin ol, iyi bir kısmetin olacak. Bu çocuk hiçbir zaman sana bakmayacak. Belki de varlığından bile haberdar değil. Çevresi o kadar renkli ki seni fark etmiyor olabilir dedi. Duygu'nun gözleri dolmuştu. Öylece dinliyordu. Kadın bir anda fincanı yere fırlattı. Bu kadar yeter, dedi ve gitti. Ben hem kadının hareketlerine bir anlam veremiyor hem de Duygu için endişe duyuyordum. Duygu'ya, hadi kalk, gidelim dedim. Koluna girdim, kapıya doğru gittik. O kara çarşaflı kadın kapıyı açtı. Ben teşekkür ettim. Tam çıkacakken Dudu denen kadın arkadan bize, İstersen öyle bir şey yaparım ki Özkan denen çocuk sana kul köle olur dedi. Duygu bir anda olduğu yere çakıldı ve geri dönüp nasıl dedi.
Dudu sen bir düşün, sonra gel dedi ve o da odaya gitti. Ben Duygu'ya hadi gel, çıkalım dedim ve çıktık. Arabaya bindiğimizde direksiyona kafasını koyup hüngür hüngür ağladı. İçini döksün, rahatlasın diye müdahale etmedim. Birkaç dakika sonra uzattığım kağıt mendili aldı, gözlerini silip hadi buradan gidelim dedi. Yolda hiç konuşmadık. Bizim evin önüne geldik. Ben inmeyeceğim, seninle geleceğim dedim. Ama gerek yok, ben iyiyim, eve gidip yatacağım dedi. Emin misin dedim. Eminim, iyi akşamlar dedi. Ben arabadan indim, gaza basıp uzaklaştı. Eve girdiğimde annem yemek yapıyordu, kız kardeşim televizyon seyrediyordu. Ne haber kız diyerek kardeşime takıldım. İyiyim abi, ne kokuyorsun böyle dedi. Ne kokacağım kız, bir şey yok dedim. Annem odaya girip burada değişik bir şey kokuyor dedi. Etrafı koklaya koklaya yanıma kadar geldi. Oğlum sen ne kokuyorsun böyle dedi. Üzerimi koklayıp ne kokusu, siz iyi misiniz dedim. Annem asıl sen iyi misin oğlum? Ölü gibi kokuyorsun. Kalk bir duş al. Temizledim canım çıktı vallahi dedi. Kalkıp banyoya gittim. Üzerimi çıkartırken aynanın önündeki tenekede duran şişe yere düştü. Öyle bir ses çıkardı ki aklım çıktı. Suyu açıp duşa girdim. Saçlarımı yıkarken gözlerimi kapatmıştım. Sanki biri bana arkadan dokunuyordu. O an korkup hemen yüzümü yıkadım ve arkama baktım ama kimse yoktu. Duvara değdim herhalde, dedim. Vücudumu sabunlarken duşakabinin yanında bir hareketlilik oldu. İrkilip o tarafa baktım ama orada da bir şey yoktu. Ne oluyor bana diye düşündüm. Bugün olanlardan mı etkilenmiştim? Duştan çıktıktan sonra aynanın karşısında saçlarımı kuruladım. Bir ara fön makinesinin ayarını yaparken aynada arkamda birinin varlığını hissettim. Kafamı kaldırıp baktığımda kimse yoktu. İşimi hızlıca bitirip odama gidip giyindim. Bu arada babam da gelmişti. Hep beraber yemeğe oturduk. Yemeğe başladım ama ağzımın hiç tadı yok gibiydi. Yiyordum ama sanki ağzımda bir şey yoktu. Aslında annem çok güzel yemek yapardı ama ben bu akşam tat alamıyordum. Müsaade isteyip yemekten kalktım. Annem arkamdan aç açına yatma dedi. Babam ise rahat bırak, kocaman adam diyordu. Odaya geçip biraz bilgisayarda oyun oynadım, arkadaşlarla konuştum. Normalde bu saatte Duygu arar, sağdan soldan konuşurduk ama sesi çıkmıyordu. Ben arayayım bakalım. Ne yaptı dedim. Aradığımda telefonu kapalıydı. Neyse, bugün onu rahatsız etmeyeyim. Zaten canı sıkkın, biraz kendi haline kalsın diye düşündüm ve yattım.
Gece rüyamda yemyeşil bir ormanda yürüyordum. İleride bir şelale vardı, pırıl pırıl akıyordu. Etrafta kuşlar uçuyor, çiçekler siyah renkteydi. Şelalenin yanına geldiğimde ileride bir kadın gördüm. Arkası dönüktü. Biraz ona yaklaştım. Benim geldiğimi fark edip arkasını döndü. Aman Allah'ım, bu ne güzellik diye düşündüm. Bu alım, bu endam. Hayatımda böyle güzel birini görmemiştim, büyülenmiş gibiydim. Bana yaklaşıp hoş geldin dedi. Ben de hoş bulduk dedim. Burası benim evim dedi. Sen kimsin dediğimde adım Afle dedi. Ne değişik bir isim, daha önce hiç duymamıştım dedim. Ama ben seni tanıyorum, sen Fatih'sin dedi. Şaşırmıştım. Beni nereden tanıyorsun diye sordum. Ben senin kaderinim dedi. Ve birden yatağımda uyandım. Ne kadar da mutluydum. Sabah kampüste Duygu'ya bakındım ama yoktu. O gün fakülteye gelmedi. Akşam eve gittim. Kardeşim Kübra abi odandan tuhaf mühendisler geliyor. Bilgisayarını falan mı açık bırakıyorsun dedi. Hatırlamıyorum ama genelde bırakmam dedim. Odaya girdiğimde gardırobun kapısı açıktı, elbiselerim yere devrilmişti. Kübra'yı çağırıp, yine bana sormadan kıyafetlerimden ya da şapkalarımdan mı aldın dedim. Odaya gelip o da şaşırdı. Yok vallahi abi, ses duydum ama girmedim bile. Demek ki eşyalar devrilmiş dedi. Ben dökülenleri tekrar raflarına dizdim. Akşam yemekten sonra üzerime çok fena bir ağırlık çöktü ve yattım. Gece yine o şelalenin oradaydım. Afle yine beni orada bekliyordu. Koşarak yanına gittim. Çok güzel gülümsüyor, bana bakıyordu. Şelalenin yanında oturduk. Ellerimi tuttu. Çok mutluydum. Hep benimle olmak istediğini söyledi. Ben de peki nasıl olacak dedim. İstersen sonsuza kadar birlikte olabiliriz diyordu. Çok isterim dedim. O zaman evlenelim dedi. Şaşırdım. Ama beni daha yeni tanıyorsun. Ben seni yeni tanıyorum. Bu biraz zamansız değil mi dedim. O güzel kadının gözleri birden kıpkırmızı oldu. Güzel yüzü çirkinleşmeye başladı. İnce, içten sesi bir anda kalınlaşıp, ben senin kaderinim, sen benimsin. Benim olacaksın. Ya şimdi ya sonra ama olacaksın diyordu. Ellerimi tutan beyaz küçük elleri ellerimi sıkmaya başladı. Dokunduğu yerler adeta ateş değmiş gibi yanıyordu. Allah'ım, rüyam kabusa dönmeye başladı. Ben kendimi ondan kurtarıp ormana doğru koşmaya başladım. Arkadan kahkahalar atıyordu. Nereye kaçacaksın Fatih, sen benimsin diyordu.
Kan ter içinde yatağımda uyandım. Tuvalete gidip elimi yüzümü yıkadım. Banyoda yine arkamda biri var gibiydi. İrkilip arkama baktım ama kimse yoktu. Bana ne olmuştu böyle? Bu nasıl bir rüyaydı? Peki o kadın kimdi diye düşünürken sabahladım. O gün kampüste Duygu'yu gördüm. Yorgun ve bitkin bir hali vardı. Bu ne hal kız dedim. Yok dedi ve uzaklaştı. Kenarda bir yere oturdu. Yanına gittim. Ne oluyor Duygu, anlatsana dedim. Kafasını çevirmiş bir yere bakıyordu. Ben de o yöne baktığımda Özkan bir kızla çok samimi hareketler yapıyordu, şakalaşıyorlardı. Galiba yeni sevgilisiydi. Gidip iki kahve aldım ve geri geldim. Duygu ağlıyordu. Yapma artık. Hem bak, senin de ileride iyi kısmetlerin varmış, kadın söyledi, dedim. Hiçbir şey söylemeden Özkan ve kıza bakıyordu. Gözlerinde öfke vardı. Ben de Özkan'ı kendime aşık etmezsem adım Duygu değil, dedi ve kahveyi kenara fırlatıp gitti. Bu kız deli doluyken böyle birine dönüşmüştü. Bu halini tanıyamıyordum. O gün uykusuzluktan akşamı zor ettim. Gece yatağımda uyurken arkamdan biri sarıldı. Acaba Kübra rüyasında korktu da yanıma mı geldi diye düşündüm. Ama gitgide beni sıkmaya, nefesimi kesmeye başladı. Arkamı dönüp tam ona kızacaktım ki üzerimdeki ele baktım. Gri tonlarında, yanık bir ten. Tırnakları çok uzun ve pislik içindeydi. Hızlıca döndüğümde korkudan ölmek üzereydim. Simsiyah gözlü, yüzü buruş buruş, saçları pislik içinde bir kadın yanımda yatıyor ve bana bakıyordu. Öyle pis bir koku vardı ki kusmak üzereydim. Bismillah deyince kadın çığlık atmaya başladı ve ben uyandım. Yeter artık. Ne oluyordu bana? Annem odama gelmişti. Oğlum iyi misin diyordu. Kabus gördüm dedim. Yine yatağında bir şeyler mi yedin? Bak, kırıntı dökme yatağına, belki ondan oluyordur dedi. Sabah zar zor uyandım. Duşa girdim. Kurulanırken aynanın buharında değişik bir yazı gördüm. Tam yazı gibi de değildi zaten. Biraz sonra da silindi. Duygu okulda yoktu. Birkaç gün boyunca hiçbir şey olmadı. Duygu da ortalıklarda yoktu. Onu ne zaman arasam ailevi işlerimiz var falan diyordu. Ben çok üstelemedim. İki üç gün sonra okula geldi. Kampüste oturuyordum. Yanıma gelip oturdu. Ben haberler sende dedim. Yok bir şey işte. Babamın işleri vardı dedi. Biraz sonra çok acayip bir olay oldu. Özkan yanımıza geldi. Merhaba dedi. Duygu şaşkın halde merhaba dedi. Arabam bozuldu da. Büyük ihtimal sorun aküde. Senin arabandan akü kablosunu çekip çalıştırmaya çalışabilir miyiz? Dedi. Tabii olur dedi ve kalktılar. Ben olanları anlamaya çalışıyordum. Peşlerinden gittim, uzaktan onları izliyordum.
Duygu, arabanın kaputunu falan açıyordu. Özkan ona baygın baygın bakıyordu. Ne oluyor böyle diye onları seyrediyordum. İşleri bittikten sonra derslere girdik. Ders arasında bir şeyler içmek için aşağıya indiğimde, Duygu'yla Özkan'ı pek samimi bir şekilde gülüşürken gördüm. Yanlarına gitmeden uzaktan seyrettim. Biraz sonra Özkan'ın geçen gün yakınlaştığı kız gelip onlara bağırmaya başladı. Özkan pek onu aldırmadan Duygu'yla konuşmaya devam etti. Kız ağlayarak oradan uzaklaştı. Duygu ve Özkan birbirlerinin gözlerinin içine bakıyor, sanki kırk yıllık sevgili gibi davranıyorlardı. O gün okuldan sonra Duygu'yu aradım ama telefonu meşguldü. Birkaç kere denedim ama hep meşguldü. Gece bir sese uyandım. Bir kadın ağlıyordu. Koridora çıktım. Mutfağın orada annem yere oturmuş ağlıyordu. Koştum. Ne oldu anne? Kalk, dedim ve onu kendime çevirdim. Yüzü yine o kadındı ve kahkaha atmaya başladı. Benim olmazsan ailendekiler böyle arkandan ağlayacak diye kahkahalar atıyordu. Geri geri kaçtım ve salona girdim. Salonda babamla annem tavana asılmış halde duruyordu. Oradan kaçıp odama koştum. Kübra benim odamda bileklerini kesiyordu. Onu durdurmaya çalıştım ama çok güçlüydü. Beni savurup bir kenara fırlattı. Tekrar üstüne atladığımda boğazımı sıkmaya başladı. O an yine yatağımda uyandım. Bütün ev halkı koşup odama gelmişti. "Oh, çok şükür iyisiniz" dedim. Babam, "Oğlum ne oluyor sana? Her gece bağırıyorsun" dedi. Sonra anneme dönüp, "Şu çocuğu bir oku ya da hocaya falan götür" dedi. Annem sabaha kadar başımda Kur'an okudu. Çok iyi gelmişti. Huzur içinde uyumuştum. O gün okula gittiğimde gözlerime inanamadım. Özkan elinde koca bir gül demetini Duygu'ya verdi ve el ele yürüyüp gittiler. Ne oluyordu anlayamıyordum. Bir ara Duygu'yu tuvalete giderken koridorda yakaladım. Ne oluyor? Akşam kaç kere aradım, meşguldü telefonun dedim. O da bana Özkan'la konuşuyorduk saatlerce. Benimle konuştu. Bana çok aşıkmış, onu anlatıp durdu dedi. Nasıl olur kızım? Bu adam nasıl oldu da bu hale geldi dedim. Ne yani, bana aşık olamaz mı deyip tuvalete girdi. Özkan ruh gibiydi, sürekli Duygu'nun etrafında geziyordu. Bazen derse bile girmiyordu. Bana bu hal bir tuhaf geliyordu. Eve yürürken olanları düşündüm ve galiba bulmuştum. Ya Duygu gelmediği günlerde o kadının evine gidip Özkan'ın ona aşık olmasını sağlattıysa? Tabii ya, bu deli kız bir şeyler yapmıştı. Yoksa bu gördüğümüz şeyler asla gerçekleşmezdi dedim.
Gece Duygu'nun sesine uyandım. Sokaktan bana sesleniyordu. Ne işin var kızım bu saatte burada dedim. Aşağıya in, konuşmamız lazım dedi. Ben giyinip aşağıya indim. Sokağın sonuna doğru yürüyordu. Beklesene, nereye gidiyorsun diye bağırdım. Gel benimle diyordu. Kızım, gelsene, gece gece nereye gidiyorsun diye arkasından bağırdım. Gel benimle dedi. İleride yıkık bir bina vardı. Oraya girdi. Kızım ne işimiz var burada? Adam gibi dur da konuşalım diyordum. Peşinden binaya girdim. Duygu, Duygu diye seslenip etrafa baktım ama yoktu. Karanlık bir odadan sesini duydum. Buradayım gel dedi. Ya kızım, gece gece kafayı mı yedin? Bu ne iş böyle dedim. Birden karanlıkta biri kolumu tuttu. Bu sıcaklığı biliyordum. Yine o kadındı. Geldin işte dedi. Ben sana gelmedim, bırak beni dedim. Benimsin, sen artık kaçmana gerek yok dedi. Elinden kaçamıyordum. Bırak beni, benden ne istiyorsun diye bağırdım. O çirkin kahkahasını atıp ne mi istiyorum, benimsin. Sen bana aitsin, bana verildin dedi. Sana niye verildim, ne demek bu dedim. Arkadaşın seni bana verdi, sen artık benimsin dedi. Aklıma dua okumak geldi. Bir anda Nas ve Felak okumaya başladım. Kadın çığlık atarak, okuma, okuma, pis insan, benden böyle kaçamayacaksın, sen bana verildin diye bağırarak kaçtı. O kadar çok yorgundum ki o yıkık evden çıkıp eve doğru koşmaya başladım. Gerisini hatırlamıyorum. Gözümü bir hastane odasında açtım. Etrafım kalabalıktı. Karşımda Özkan ve Duygu'yu sarılmış bana bakarken gördüm. Kendime geldiğimi gören annem ve babam ellerimi tuttular. Babam, iyi misin koçum? Nasılsın, dedi. Ben gözümü Duygu'ya dikmiş, sadece ona bakıyordum. Sonra onlara dönüp, iyiyim dedim. Gece beni bekçiler bulmuş. Kaldırımda baygın halde yatıyormuşum. Aralarından biri bizim komşunun oğluymuş, beni o tanımış. Daha sonra aileme haber vermişler. Birkaç saat dinlendikten sonra beni eve gönderdiler. O gün evde annemle babama her şeyi anlattım. Konuşurken çok zorlanıyordum. Babam şaşkın, annem ise el ağzında beni dinliyordu. Daha sonra babam bir yerleri aradı, birileriyle bir şeyler konuştu. Akşam üzeri beni giydirip bir yere götüreceklerini söylediler. Hala ilaçlardan sersem gibiydim. Ne soru sorabiliyor ne de konuşabiliyordum. Yolda kulağımda değişik sesler vardı. Sakın oraya gitme, gidersen aileni paramparça ederim falan diyordu. Anneme seslenip beni oku anne dedim. Annem arkaya dönüp yüzüme dua okumaya başladı.
Gittiğimiz yer şehrin dışında köylük bir yerdeydi. Tek katlı bir eve geldik. Burası neresi dedim. Kazım Hoca'nın evi dedi. İçeri girerken babam koluma girdi. Evin ilerisinde samanlık gibi bir yapı vardı. Oranın kapısı yarı aralıktı. İçeride o kadını gördüm ve yerimde kildim. Annem yine okumaya başladı. Kadın hemen kayboldu. Bir kadın kapıyı açtı ve bizi içeri aldı. İçeriden ak sakallı bir adam geldi. Bana bakıp bir anda bir şeyler okumaya başladı. Ben kızarak yapma, okuma falan diyordum. Ama ben cevap vermiyordum. Sanki biri benim yerime cevap veriyordu. Adam beni koltuğa oturtup daha hızlı okumaya başladı. Her yerim yanar gibiydi, çok acı çekiyordum. Bunu gören annem ağlıyor, babam onu sakinleştiriyordu. Birden hiç yapmayacağım bir şeyi yapıp adamın yüzüne çok kötü bir şekilde tükürdüm. Ama bunu neden yapmıştım? Hatta o kadar çok kendimi sıkmıştım ki altıma kaçırmaya başladım. Bana neler oluyordu böyle derken daha fazla dayanamayıp bayıldım. Biraz sonra kendime geldim. İçimde bir ferahlık vardı. İyi hissediyordum. Bana ne oldu dedim. Adam elini kaldırıp sus der gibi beni durdurdu. Duası bitince geçmiş olsun evlat, kurtuldun dedi. Neden kurtuldum? O kadından mı dedim. O kadın değil evlat, cinniya dedi. O sana aşık olmuştu ve musallat olmuştu. Kötü olan tarafı da sana musallat etmişler. Hatta kendi hırsları için seni kurban etmişler dedi. Ben ona dönüp duygu mu dedim. Adam gülümseyip nereden anladın? Aferin sana dedi. Bana cinniya dediğiniz şeyi söyle dedim. Babam çok sinirlenmişti. Ben ona sen karışma, ben halledeceğim dedim. Hoca, sizin bir şey yapmanıza gerek yok, o kıza Allah yardım etsin. Yaptıkları geri dönecek dedi. Nasıl yani dedim. Hoca her şeyi baştan anlatmaya başladı. Siz bu kadının evine gittiğiniz zaman bu cinniya seni görmüş, aşık olmuş. Arkadaşın sonra oraya bir daha gidip anlaşma yapmış. Kadın, bu işi yaparız ama yardımcım arkadaşını istiyor demiş. Arkadaşın hiç düşünmeden seni ona sunmuş. Şanslısın evlat, eğer gerçek yüzünü erken görmeseydin seni kendine aşık eder, sonunu hazırlardı dedi. Ne olacak şimdi hocam dedim. Olan oldu artık, ben o dünyayı yaktım, sana bir zarar veremez. Lakin arkadaşını büyük sıkıntılar bekliyor dedi. Biraz sonra oradan ayrıldık. Yine yolda dayanamayıp Duygu'yu aradım. Uzun uzun çaldı. Biraz sonra telefonu annesi Canan teyze açtı. Ağlıyordu. Ne oldu Canan teyze diye sordum. Hastanedeyiz oğlum, Duygu trafik kazası geçirdi dedi. Biz apar topar oraya gittik. Annemle babama siz burada kalın dedim. Yukarı çıktım. Canan teyze ve Şeref abi koridorda ağlıyordu.
Duygu vefat etmişti. Herkes trafik kazası diyordu ama eminim ki Duygu yaptıkları için onu almıştı. Özkan da arabadaymış. Daha sonra öğrendiğime göre Özkan ondan ayrılmak istemiş. Kavga ederlerken Duygu arabanın hakimiyetini kaybetmiş ve kaza yapmışlar. Özkan şimdi fizik tedaviyle tekrardan yürümeye çalışıyor. Ona destek olan ve bir an olsun yalnız bırakmayan kişi, Duygu için ayrıldığı okuldan sevgilisi Büşra'ydı. Duygu'nun cenazesine katılmadım. İçimden gitmek gelmedi. Onu hiçbir zaman affetmedim. Allah günahlarını affetsin. Hoşça kalın. Buraya kadar dinlediyseniz hikayeyi beğendiniz demektir. Kapatmadan önce beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.